Webtures Talks'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuğumuz PepsiCo Tüketici Sadakat Programları Pazarlama Müdürü Mehmet Behlil. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar Öykü Hanım.
Şimdi marketlerde gördüğümüz pek çok atıştırmalık ve içeceğin arkasındaki marka PepsiCo ve biz bu ürünlerin hepsine aşinayız. Bu anlamda bu tanıdık ürünlerdeki pazarlama stratejinizden bahsetmenizi rica edeceğim. Sizin uzmanlığınız özel olarak da kampanyaların bu ürünlerin satışları üzerine etkisi zannediyorum. O yüzden oranın detaylarını da öğrenmek isterim.
Tabii. PepsiCo olarak sattığımız markalar, sattığımız ürünler halkın her kesiminden çok sıklıkla tüketilen, herkes tarafından bilinen, sevilen ürünler ama yani zaman içerisinde yıllar geçtikçe ekonomik baskılar biraz daha tüketicileri zaruri olmayan harcamaları kısmaya yönlendiriyor. Bu da içeceklerden, cipslerden öncelikli olarak hani gıda içerisinde düşürdüğünüzde bizim taraflardan gidiyor biraz. Ya bu yüzden biz hem tüketicilerimizin yanında olmak için hem de haliyle şirketin performansının etkilenmemesi için tüketicilerimizin hayatlarına sevdiği ürünleri ve işte lezzetleri sağlamanın yanında bu ürünleri tüketirken bulundukları okazyonlara da biraz hitap edecek şekilde katma değerli ulaşmaya çalışıyoruz. Bu ne demektir? Tüketicilerimizin sevdiği okazyonlarda bu işte oyun oynamak olabilir, arkadaşlarla paylaşılan anlar olabilir, bir işte ekran karşısına geçirilen zamanlar olabilir. Bu anlara biraz daha katma değerli gitmeye çalışıyoruz. İşte çeşitli hediyelerle aslında ürüne ödedikleri paranın ötesinde bir değer vermeye çalışıyoruz.
Ya burada aslında değindiğiniz nokta belki bizim çok üzerine düşünmediğimiz bir şey. Tabii ki ekonomik koşullar gereği tasarrufa gitmek istediğimizde ihtiyaçlarımızdan değil zevklerimizden yapıyoruz bu tasarrufu. Dolayısıyla böyle ürünlerle ilgili işte kampanyalar belki daha etkili olabiliyor tekrar satın alma kararlarımızda. O yüzden stratejiler de tabii ki dünyanın ve Türkiye'nin ekonomik durumuna, içinde bulunduğu duruma göre değişiyor. Şimdi uygulamanızdan bahsetmek istiyorum. Kazandırıyor. Bu uygulama üzerinden kampanyalara katılıp kazanma şansı yakalıyoruz. PepsiCo çok köklü bir marka. Dijitalde neden böyle bir adım atmayı karar verdiğini merak ediyorum. Biraz değindik ama hani bu dijitalleşme yolculuğundan da belki bahsetmiş oluruz bununla beraber.
Tabii yani şans demeye bile gerek yok. Kazandırıyor da her ürün karşılığında bir hediyeniz her zaman var. Biriktirip daha fazla şeyler de bulma imkanınız var ama ben 2013'ten beri bu taraftayım. Yani tüketici sadakat programları tarafındayım. Ben geçtiğimde bu tarafa şirket içinde sadece Pepsi markasıyla sınırlı aslında yapılan kampanyalar biraz daha böyle kontör dakika odaklı gidiyordu. İşte Seda Sayan'lı reklamlarımız falan vardı o zamanlar, böyle şey yapılır. Hatırlanan reklamlardan. Oradan büyüte büyüte bugünlere geldik tabii. Biraz ülkenin de konjonktürünün buralara gelmesiyle beraber. Biz işte operatörlerle çalışıp hediyeler vermeye başlamıştık o zamanlarda. Sonra zaman içerisinde yani dijital bir altyapımız vardı. Şifrelerle bu kampanyaları sağlıyorduk ağırlıklı olarak. Sonra bakkal tarafı da dahil oldu ama yani verdiğimiz hediye çeşitliliği arttıkça, farklı firmalarla iş ortaklıkları yapmaya başladıkça biz dedik ki bu işin hacmi büyüyor.
Bir yandan bakkal tarafında da bu işi götürmeye çalıştığımızda bu ikisi aslında çakışan şeyler olmaya başladı. Yani bakkallarda işte bir şifre diye bir şey yok. Yani ya kapak toplatıyorsunuz, kupon toplatıyorsunuz ya da şifreyle hediye veriyorsunuz. Bakkal hacmi de gitgide büyümeye devam ettiği için o zamanlar biz dedik yani bu işin artık bu haliyle yapılması çok bizim işimize yaramıyor. Bunu bir artık başka bir seviyeye taşımak lazım. İşte 2017 yılında biraz araştırmaya başladık. Yani ne yapabiliriz? Başka yine bir firmalarla ortaklaşa mı bir şeyler geliştirsek, bir teknoloji firmasından destek mi alsak, işte yazar kasalarla mı acaba entegre olmaya çalışsak diye bir uzun bir araştırma sonucunda dedik ki biz kendi uygulamamızı geliştirelim. Uzun vadede daha çok işe yarayacak. Evet, yani biraz o zaman için belki biraz macera perest bir fikirdi. Şirket içinde de biraz zorlandık fikri ikna ettirmekte. Yani çünkü tepeden gelen bir fikir de değil. Biz şirketin hiç normalde planı olmayan bir şekilde bunu yapmaya kalkıştığımız için yani yapılan çalışmalar, hesaplar, kitaplar işin iyi olacağını gösteriyordu. 2018'de geliştirdik. 2019'da lansmanını yaptık. Türkiye'de de zaten alanında ilkti yani böyle bir FMCG'de sadakat programı tüketiciler için başladıktan sonra zaten ne kadar potansiyelinin olduğunu o zaman öngörmüştük. Şimdi üzerine koya koya devam ediyoruz.
Biz bu Webtures Talks podcast'inde sıkça konuştuğumuz konulardan biri haline geldi aslında köklü markaların dijitalleşme yolculuğu. Orada çünkü adım atarken aslında belki biraz daha çekingen davranıyor markalar, o marka imajına da zarar vermemek için. Ama öyle bir an geliyor ki o dijitalleşme hamlesini yapmak gerekiyor. Kazandırıyor da anladığım kadarıyla bu hamlenin bir sonucu. Şimdi bakkallar demiştik. Oraları birazcık daha açalım istiyorum. Çünkü biz işte cipsin içinden çıkan ödül, şişe kapağındaki hediye, yani bunlar bizi çok sevindiren şeyler. Ve eskiden işte hatırladığımız gibi bu kartları, kapakları bakkala götürüyorduk. Yani bakkal, bakın market bile değil. Sonra da ne çıktıysa hediyemizi alıp eve geri dönüyorduk mutluluk içinde. Şimdi karşımızda bunun dijital hali var. Bu arada tanıtım filminde de bakkal detayına yer verdiğinizi görüyorum. O dijitalleşmeyle beraber belki şunu konuşabiliriz. Buradaki geri dönüşler nasıl oldu? Müşteriler, kullanıcılar o dijitalleşmeye ve bu uygulamaya ne derece hızla adapte oldu?
Burada tabii ikiye ayırmak lazım dediğiniz gibi bir tüketici tarafı var, bir müşteri tarafı var. Biz kendi ürünlerini kendi aslında tüketicisiyle ulaştıran bir firma değiliz. Yani bizim kendi satış kanallarımız yok aslında. Biz ya bakkala ya süpermarkete ya yerine tüketim noktalarına ya da işte e-ticarete ürünleri satarız. Onlar bizim müşterimizdir. Onlar da tüketicilerimize ulaştırırlar. Dolayısıyla yani aslında bir uygulama sahibi olmak bir yandan burada da fayda sağlıyor bize, tüketicilerimizle birebir iletişim içinde olmayı sağladığı için. Ya hediye tarafına gelince de işte bir tüketici, bir gene bakkal ve dolayısıyla müşteri tarafı var diyelim. Evet, yani sizin hatırladığınız zamanlarda yapılan kampanyalar tabii ağırlık olarak biraz daha çocuklara hitap eden kampanyalardı ve cips tarafında daha sık yapılırdı.
Şimdi bizim geldiğimiz dünyada, yani mevcut halimiz kazandırıyor öncesi ve sonrasında da çok değişmedi ama bizim daha geniş kitlelere hitap edecek hediyeler sunmamız ve dolayısıyla daha büyük etkiler yaratmamız gerekiyor. Sadece çocuklara hitap edecek bir hacim bize yaramıyor. Bu arada zaten biz artık kanunlar gereği çocuk denilecek 18 yaş altına da bu tarz pazarlama şeyleri yapmıyoruz, inişleri yapmıyoruz. Aşırı tüketimi desteklenmeyen ürünler olduğu için bizim kategoriler ağırlıklı olarak şekerden ve yağdan dolayı. Dolayısıyla biz zaten her halükarda daha büyüklere konuşmak zorunda kalıyorduk. Biz zaten öyle gidiyorduk dediğim gibi, ya daha geniş kitlelere gitmemiz gerektiği için. Bunu yaparken de tabii şey diye düşünün, bakkaldan cips aldınız, içinden taso çıktı atıyorum. Ya da bir kupon çıktı, kuponla para alacaksınız. Şimdi bunun kullanım alanı çok sınırlı. Yani herkese hitap edecek bir hediye değil bu. Evet, zamanında taso işte ben de çok severdim, biriktirirdim. Hatta birkaç sene önce böyle işte tüketicilere anket yapıyoruz. Ya taso keşke geri gelse falan diye çok böyle anketler gidiyor. Biz de tamam dedik ya, 2-3 sene önce <laughs> tasoyu geri getirdik. Hiç ilgi görmediğini söyleyebilirim. Evet, yani tabii şey yapıyor. Yani siz zaten ne kadar artık cips tüketiyorsunuzdur ayrı bir konu. Bir yandan bizim o kampanya yapmaktaki sebebimiz yani satışı arttırmak tabii ki çok basit bir şekilde. Taso ile hitap edeceğiniz insan kitlesi çok sınırlı kalıyor. Dolayısıyla bizim dijitale geçerken kazandığımız en büyük yetkinlik, taso vermiyoruz evet artık ama işte para da verebiliyoruz, internet de verebiliyoruz, oyun da verebiliyoruz, işte e-ticaret alışveriş kuponu da verebiliyoruz. Çok fazla çeşitli hediyeyi aynı anda sunma şansımız oluyor. Bu da çok daha geniş kitlelere konuşabilmeyi sağlıyor. Tabii eski dünyada evet, bakkal bir de bu işin çok kritik bir parçasıydı. Yani verilecek hediyenin bakkaldan alınması lazım. Bu da bakkalı işin içine çekmek anlamına geliyor. Hem biraz maliyet hem de bakkalın operasyona katlanma isteği. Çünkü biz bakkalları bu işte zorunlu tutamıyoruz asla. Bakkallar isterlerse bu kampanyalara katılabiliyorlardı. Bakkalları da yoruyor. Bakkallar da artık yani bu dünyada çok sizin aracınız olmaya çok gönüllü değiller. Yani neden motive oluyorlar? Yani mahallesindeki düzenli müşterisi olan insanları mağdur etmemek için, gelen çocukları sevindirmek için. Yani çok ticari bir arkasında motivasyonu olmuyordu. Dolayısıyla biraz da zorluyordu. Biz bu dijital dönüşümle beraber işte ilk parçasında söyledim. Tüketicilere çok daha yaygın bir hediye havuzuyla gidebilme şansımız oldu. Bakkal tarafında da işleri çok daha kolaylaştırdık. Yani biz bakkala da bir uygulama yaptık. Kazandırıyorum bir de bakkal versiyonu var. Yani siz tüketici olarak Kazandırıyor'da hediyeleri biriktirdiniz. Bakkala gittiğinizde bakkalda da sizi bir Kazandırıyor uygulaması karşılıyor. Bu uygulamalar bir handshake yapıyorlar ve karşılığında hediyenizi alıyorsunuz. Bakkalın da hiçbir takip yapması gerekmiyor. İşte kuponun arkasındaki geçerlilik şeyi neydi, koşulları neydi gibi hiçbir detayla uğraşması gerekmiyor. Dolayısıyla herkesin hayatını kolaylaştırmak da zaten bu geçişteki amacımız.
Çok güzel. Yani burada şeyi merak ediyorum. Biz eskiden işte o bakkaldan cipsin içinden çıkan şeyleri aldığımızda bakkalın bundan bir kazancı var mıydı? Çünkü zannediyorum bu sistemle aslında bakkal da kazanıyor şu anda.
Evet, yani bakkal da kazanıyor. Bakkalın eskiden de her zaman bir kazanımı vardı ama ondan çok daha büyük kazanım aslında bakkala bu yapılan kampanyalardan dolayı sattığı ürünlerin satış artışı. Dolayısıyla bu aslında daha büyük bir motivasyon. O yüzden zaten biraz önce dediğim gibi evet, yani kampanyaya katıldığı için, tüketicisine hediyesini verdiği için Bir ufak bir katkı payı alıyordu ama çok harcadığı vakte değer görmüyorlardı. Dolayısıyla biz aslında biraz hikayeyi diğer tarafa doğru örmeye çalışıyoruz. Yani sen artık hiç yorulma, ben bu kampanyaları yapmaya devam edeceğim. Yani eskiden senin gidip tüketicine para kullandırman lazımdı ya da işte kupon biriktirip Yaysat bayilerinden top falan alırdı, hatırlarsınız belki. Bunlarla hiç uğraşman gerekmiyor. Ben sana daha büyük bir hacmi aslında tüketicilerin kendi kendine katıldığı kampanyalarla getirmeyi sağlıyorum. Ama ben bu arada bahsettiğimiz değeri bakkala odaklı yapmaya devam ediyorum. Yani bakkalda siz bu şifreli ürünleri bulabiliyorsunuz. Süpermarket vesaire diğer kanallara ben bunu vermiyorum. Neden? Çünkü bakkalı biraz daha ileri götürmek ve korumak ve büyütme bir ajandamız var. Bütün diğer kanalların çok organize bir şekilde büyüyebildiği bu dünyada bakkallara biraz daha destek vermek gerekiyor. Bizim de değerli bir kanalımız ve satışımızın çok büyük kısmının geldiği bir kanal olduğu için biz de buraya bir odak sağlıyoruz bu şekilde.
Çok güzel. Burada bu arada şunu da merak ettim. Yani dijitalde aslında e-ticarette satılan ürünlerle bakkalda, markette satılan ürünleri düşündüğümüzde sizin ürünleriniz özelinde gördüm, aldım daha mı çok e-ticarette sipariş verdim de?
Ya çok, evet, bizim kategorilerimiz çok planlı alım olan bir kategori değil. Yani gidip haftalık bir market alışverişi yaparken süpermarketten alışveriş listesinde bir cips alayım, bir içecek alayım çok fazla girmiyor genelde. Bir kampanya gördüğünüzde veya işte ambalajını gördüğünüzde ya da işte akşam bir arkadaşlarla oturma planınız varsa veya bir işte maç izlenecekse o zaman biraz daha gün içerisinde bir alım planına geliyor. Yoksa biraz daha göze takıldığında, bir kampanyası olduğunda, işte soğutucunun önünden geçerken rafta şıkır şıkır paketini gördüğünüzde biraz daha alım şeyinde olan bir kategoriyiz. O yüzden biraz daha odakta olmak için daha fazla efor sarf etmemiz gerekiyor.
Evet, ben de tam olarak böyle düşünmüştüm, böyle tahmin etmiştim. Şimdi burada odakta olma mevzusunu reklamlar özelinde açmak gerekirse PepsiCo büyük televizyon reklamları çekebilen bir firma. Ama Kazandırıyor'nun sosyal medyasına baktığımda gençlerle, sosyal medyada tanınan kişilerle işbirlikleri yapıldığını gördüm. Ya bu anlamda Kazandırıyor'nun hedef kitlesinde kimler var? O söylediğiniz şeyi de sizden öğrendim, bilmiyordum. Çocuklara hitap eden tabii ki tanıtımlar yapılamadığını sağlık gerekçesiyle. Kazandırıyor'nun hedef kitlesi, sosyal medyası, dijital pazarlaması bize neler söylüyor?
Kazandırıyor aslında, yani Türkiye'nin bir inisiyatifi olarak başladı. Bir sadakat platformu olarak başladı. Ama geçtiğimiz sene biz artık Kazandırıyor da bir markadır. Bu markanın da bir kendi karakteri ve bir tonu ve bir algısı olmalıdır diye karar aldık ve yani nasıl Pepsi ve Doritos bizim bir markamız ve bir marka ekibi var, bir stratejisi var, medya planlaması yapılıyor. Kazandırıyor'un da aslında öyle bir dönüşümü oldu geçen sene. Bunu yaparken de ya Kazandırıyor sonuçta bir markaların satışını arttıracak bir destek aracı diyelim.
Kazandırıyor markalarımız olmadan, yani Pepsi ve Doritos olmadan ve diğer markalarımız aslında çalışacak platform değil. Dolayısıyla biz Kazandırıyor'dan sunduğumuz değerleri verirken Pepsi veya Doritos veya onların zaten oradan başlaması lazım tüketicinin aslında yolculuğunun. Dolayısıyla biz her zaman zaten bu markalarımızın ambalajları üzerine de Kazandırıyor'u duyuruyoruz. Yani bir hediye veriyorsak, bir değer veriyorsak bu değere nasıl ulaşabilirsin? Kazandırıyor'dan geçmen lazım. Dolayısıyla zaten buralarda bizim bir hep iletişimimiz var. Biz zaten bu zamana kadar da çok ilk çıkardığımız zamanlarda bir medya harcaması da yapmayarak bugünlere gelmiştik. Sonra biraz daha Kazandırıyor kendi konuşmaya ve verdiği değerleri konuşmaya başladı. Televizyonda da Kazandırıyor görüyorsunuz. Cips markalarının ve içecek markalarının reklamlarının arkasından ya bahsedilen değerler nerede? Kazandırıyor da Kazandırıyor indir, işte okut kazan diye. Ama Kazandırıyor'un kendi konuştuğu tarafta biraz daha Gen Z odaklı konuşuyoruz. Biraz daha yani gelmekte ve büyümekte olan alışverişlerimize hitap edecek bir dille bu işi götürmeye çalışıyoruz. Yani çünkü Gen Z söylemeye gerek yok zaten dijital medyayı çok daha yoğun tükettiği için. Biz de Gen Z odaklı bir dille ama tabii ki başta söylediğim gibi yani bizim ürünlerimizi tüketen yelpaze aşırı geniş olduğu için ve hediyelerimiz de tabii ki Gen Z'ye sınırlanamaz. Yani internet paketi dediğiniz zaman telefon alan herkes neredeyse cezbeden bir hediye olduğu için Gen Z'ye fokus ama herkese hitap edecek bir şeyde götürmeye çalışıyoruz, tonla götürmeye çalışıyoruz.
Tam olarak da bu hissediliyor zaten, yani özellikle sosyal medyaya baktığımızda. Hem böyle yenilikçi, işte yeni nesle hitap eden, hem de tabii ki bizimle çok uzun süredir bağ kuran markalar ve ürünler olduğu için oradan daha eski kullanıcıları da yakalamaya çalışan bir dil gözlemliyorum ben de. Yani biraz sadakat, müşteri sadakatinden de bahsedelim istiyorum. Çünkü hızlı tüketim ürünlerinde bunu sağlamak zannediyorum çok daha zor. Hani bir yandan elimiz böyle yeni çıkan ürünleri denemeye gidiyor ama bir yandan da mesela güzel bir arkadaş ortamında işte dediğiniz gibi maç izleyeceksek, güzel bir akşam geçireceksek tadını bildiğimiz, daha garantici yerlerden ürünler satın alıyoruz. Müşteri sadakatini sağlamak zor mu hızlı tüketim ürünlerinde? Ne düşünürsünüz?
Ya zor şu açıdan zor ama fırsatlarıyla beraber zor olmasının sebebi alım frekansı aşırı yüksek ve dolayısıyla toplu alım veya uzun vadeli bir kayıt gibi bir şey olmadığı için, yani bir operatör değilsiniz, bir araba satmıyorsunuz, yani bir dahaki alışverişinizin haftalar, aylar, seneler sonra olacağı bir ürün olmadığı için araba aldığınız zaman arabayı artık almak da zaten yani çok gerçekçi bir şey değil, örnek değil ama ya 5-10 sene sonra araba değiştirdiğinizi düşünün. 5 sene beraber geçirdiğiniz bir markaya zaten olur olmaz bir bağlılık sağlıyorsunuz. Ürünün kalitesinden, fonksiyonundan. Şimdi biz zaten fonksiyon sunan bir kategori de değiliz. Sadece lezzet ve hani keyif ve imajı olan bir ürünüz. Bu açılardan zor.
Dolayısıyla bizim zaten kendimizi hep önde tutup, hep iletişim yapıp, hep hedef kitlemizde olan insanlarla konuşmamız gerekiyor ki akıllarda kendimizi tutabilelim. Ama bir yandan da bu kadar impulse olduğumuz için her seferinde yani tüketicinin her bizi tüketebileceği veya alabileceği okazyonda bir şansımız daha oluyor kendimizi göstermek için. Yani hep canlı tutmak için, yeni bir şeyler üretmek için ve yeni bir şey denemek için belki daha fazla fırsatımız oluyor. Biz de bunları etkin kullanmaya çalışıyoruz.
Harika. Biraz geleceğe bakalım o zaman. Bu bölümü öyle kapatalım. Hızlı tüketim ürünlerinde dijital pazarlamanın geleceği hakkında düşünceleriniz neler?
Ya gitgide bizim işimize yarayacak tarafa doğru gidiyor gene şeylerden. Çünkü hani dijital da odak ve dijitalin dikkat şeyi de çok, span'i de çok azaldığı için zorlaştırıyor işi ama bizim gibi yani impulse kategorilerde tabii konuşmak için daha iyi bir yer. Bu gitgide şeyleri de bize gene çalışacak şekilde işte smart home application'larından, cihazlarından, işte giyilebilir teknolojilerden, işte akıllı gözlüklerden vesaire bunlar hep bizim yani ürünlerimiz zaten hani okazyon olarak günün her anında bulunabilen ürünler olduğu için bizim kendimizi gösterebileceğimiz daha böyle minik atışlarla, küçük dokunuşlarla gündelik hayat içerisinde kendimizi koyabileceğimiz fırsatlar doğuracak diye bekliyoruz. Oralara doğru biz de teknolojiler çıktıkça kendimizi nasıl daha buralarda rahatsız etmeyecek ama katkı sağlayacak bir şekilde konumlayabiliriz diye bizi çalışmaya yöneltiyor.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugün hem tüketici sadakatinden bahsettik, hem hızlı tüketim ürünlerinin aslında bugünlerde işte dijitalleşmeyle beraber nereye geliyor, geçmişteki uygulamalarla bugünküler arasındaki farklar, avantajlar, dezavantajlar derken böyle çok dolu dolu bir sohbet oldu. Ben çok teşekkür ediyorum bugün Webtures Talks'a konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederim beni ağırladığınız için.